İstanbul'da önceki gece düzenlenen operasyonlarla örgütlü bir şekilde kara para aklama, vergi kaçakçılığı ve evrakta sahtecilik suçlamalarıyla gözaltına alınan çoğunluğu Polat ailesi mensubu 17 şahsın sorgusuna dün başlandı. Dilan Polat ve Engin Polat'ın 5 yıl önce Gecekondu mahallesinde oturdukları ortaya çıktı. Dilan Polat'ın eşi Engin Polat'ın kardeşlerinden anneannesine kadar aile bireyinin üzerine şirket kurduğu tespit edildi. Önceki gece gözaltına alınan Dilan Polat, Engin Polat, Sinem Sıla Doğu, Ahmet Gün, Sezgin Polat, Alper Kürşat Polat, Yeşim Altınkalem Dalkıran, Zehra Yılmaz, Ceyda Nurgün, Beyza Nurgün, Zekai Tepe, Halit Polat, Can Polat, İlkan Kul, Buse Uzuner, Can Doğu ve avukat Haydar Enes Çetinkaya'nın ifade işlemlerine başlandı. Dilan Polat'ın nezarethane ortamının cildine zarar verdiğini ileri sürerek hem sağlıklı ortam hem de cildi için kullandığı vitamin ilaçlarının getirtilmesini istediği, polisin bu isteği geri çevirdiği belirtildi. İncelemelerde kara para aklama faaliyetleri doğrultusunda kardeşlerinden baldızına kadar birçok aile bireyinin üzerine şirket kurduğu tespit edilen Engin Polat'ın anneannesi Zehra Yılmaz'ın üzerine de şirket kurduğu öğrenildi. Soruşturma kapsamında Polat çiftine ait 24 araca el konuldu. El konulan araçlardan 13 tanesi dün İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde sergilendi. Araçlar arasından en çok dikkat çeken ise Engin Polat'ın eşi Dilan Polat'a doğum gününde aldığı Ferrari ile G kasa Mercedes oldu. Emniyete çekilen 13 aracın değerinin ise yaklaşık 150 milyon TL olduğu öğrenildi. Dilan Polat ve Engin Polat'ın emniyetteki işlemleri devam ederken, Kanal D Haber, çiftin 5 yıl önce oturdukları Gecekondu mahallesindeki evi görüntüledi. Polat ailesinin eski komşuları Ataşehir ilçesi Yeni Sahra mahallesindeki evlerinin çiftin tek mal varlıkları olduğunu, Dilan Polat'ın gelin geldiği evde yıllarca kayınvalidesi ve kayınpederiyle beraber yaşadığını anlattı. Yaşam mücadelesi veren ailenin geçimini önce bir taksi, daha sonra aldıkları kamyonetle sürdüğünü anlatan komşular, ailenin sessiz ve sakin bir yaşam sürdüğünü belirtti. Dilan Polat'ın doğum fotoğrafçılığına başlamasının ardından asıl yükselişinin başladığı öğrenilirken, nereden geldiği belli olmayan paralarla güzellik merkezi açmasının ardından çift, Gecekondu mahallesinden Çekmeköy'den satın aldıkları bir villaya taşındı. Suç işlemek maksadıyla örgüt kurmak, kara para aklamak ve vergi kanununa muhalefet suçlarıyla haklarında yakalama kararı çıkarılan Dilan Engin Polat çiftine yönelik yapılan operasyonda 17 şüpheli gözaltına alındı.
Gözaltına alınanlar arasında Engin Polat'ın anneannesi Zehra Yılmaz da vardı. Ancak Yılmaz'ın sağlık sorunları nedeniyle emniyette ifadesi alındıktan sonra savcılık kararıyla serbest kaldığı öğrenildi. Haklarında yakalama kararı bulunan ancak firari olan 13 şüpheliden biri daha yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişinin ise Polat çiftinin avukatı Haydar Enes Çetinkaya olduğu öğrenildi. Engin Polat ve eşi Dilan Polat'ın da aralarında bulunduğu şüphelilere yönelik yürütülen soruşturmada zanlıların polisteki ifade işlemleri sürüyor. Polat çiftinin ifade işlemlerine saat 17.20 sıralarında başlandığı öğrenildi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca Engin Polat ve eşi Dilan Polat'ın da aralarında olduğu şüphelilerle ilgili suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, vergi usul kanunu ile futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanunlarına muhalefet suçlarından soruşturma başlatılmıştı. Söz konusu soruşturma çerçevesinde çalışma başlatan İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, haklarında yakalama kararı bulunan 34 şüphelinin 24'ünü gözaltına almıştı. Başlatılan soruşturma kapsamında mal varlıklarına el konulan şüphelilerin kilit isimlerinden Dilan ve Engin Polat çiftinin ifadelerinin alınma işlemlerine ise akşam saat 17.20 sıralarında başlandığı belirtildi. Öte yandan soruşturma kapsamında Dilan Polat'a 26, Engin Polat'a ise 40 sayfalık soru hazırlandığı öğrenildi.
Söz konusu soruşturma çerçevesinde çalışma başlatan İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, haklarında yakalama kararı bulunan 34 şüphelinin 24'ünü gözaltına almıştı. Başlatılan soruşturma kapsamında mal varlıklarına el konulan şüphelilerin kilit isimlerinden Dilan ve Engin Polat çiftinin ifadelerinin alınma işlemlerine ise akşam saat 17.20 sıralarında başlandığı belirtildi. Öte yandan soruşturma kapsamında Dilan Polat'a 26, Engin Polat'a ise 40 sayfalık soru hazırlandığı öğrenildi.